Yeni bir videodan herkese günaydın. Bu oğluş hep yaramazlık yapıyor. Ben mutfakta iş yaparken çekmecelerin içini açıp döküyor falan. Çoraplar firar edecek birazdan. Onu da oraya bayrak gibi astım ama onun yakalı. Oraya ne zaman el havlusu, el bezi böyle kurusun diye astım, hemen gidip yere atıyor. Bari onunla uyusun dedim. Oynasın. Burada soframı kurdum. Çekirdek hali güzel bir kahvaltı yapacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Eşime ve kendime tost yaptım. Şu benimkisi tabii kisi. Bu kadar tost yiyince büyük ben. Bu Bim'in ekmekçik diye geçen ekmeği var ya, ondan. Bu kadar büyük yiyince kahvaltılık yiyemiyorum. O yüzden kendime minik yaptım. Bir de kayınvalidem burada bana köy peynirinden getirmiş. Güzel peynirli, bol peynirli güzel bir yumurta yapacağız. Dünkü yumurta faciasından sonra eşim yumurta almaya gitti. Arkadaşlar bakın, bu peynir sadece bu şekilde tereyağında eritilip bile yenilebilecek bir peynir. Gerçekten muhteşem bir tadı var. Şimdi yumurtasını kıracağım. Bakın tam kuymaklık gibi. Çok güzel değil mi? Ay vallahi ev alma komşu al diye boşuna dememişler. Üst kattaki komşum. Rabbim ondan razı olsun. Evinde ne pişirse sürekli bana gönderiyor. Senin bebeğin var, yapamazsın, edemezsin diyor. Cihangir'e bakma konusunda çok yardımcı olmuştur. Bir de benim bu sediri satacağım ya, dolap aldım arkadaşlar. O sediri de ona satıyorum. Sedirimi de yani gidip gidip kullanacağım ondan. Şimdi yumurtamı yaptım. Tostlar da geliyor. Instagram'dan takip edenler bilirler. Cihangir şu mama sandalyesinden sürekli artık kendini atıyor. Onun kemerini bağladık. Umarım etkili olur. Çok serseri değil mi? Yakası başı da dağınık dağınık. Anneciğim al. Hop. Yumurta yiyor şu anda. Bana hep soruyorsunuz. Şöyle bir elma püresi yapmıştım. Elma püresi yiyor. Sadece elma var. Peynir veriyorum. Labne veriyorum. Yoğurt veriyorum. Şu an bayağı aç. Mama vermedim bilerek. Peyniri çok sevmiyor. Bakın şimdi yüzüne. <laughs> Böyle bir tane de anneciğim yumurta. Allah'tan yumurtayı çok seviyor.
Evet arkadaşlar, bu köşe sizlerle beraber çok şekil değiştirdi. Ama bugün artık temelli bir değişime girecek. Bu arada bunu biz ev sahibimizden talep etmedik. Ona böyle bir teklifte bulunmadık ve çıkıp gittiğimizde bu dolap yüksek ihtimalle, %80 ihtimalle burada kalacak. Çünkü bu onu bağlayan bir şey değildi ev sahibimizi. Yani nasıl bağlayan? Onun ne bileyim kombi dolabı, kombi bozulur yaptırırsın, tesisatta bir şey olur yaptırırsın. Ama bu dolap özel bir ihtiyaç olduğu için ondan talep etmedik böyle bir ücretini vesaire. Ama ev sahibimiz bu konularda zaten anlayışlı bir beyefendi. Şimdi burası tavandan bir dolap olacak. Şu kombi borusunun geçtiği yer taşla kapatılacak. Buraya kumanyalarımı koyacağım bir yer olacak. Bir gün buradan çıkıp gittiğimde gelen kiracı bu dolaba dua eder. Çünkü hani bu mutfak şöyle gelsin hayatım.
Ben alır götürürüm bence.
Gel. O zaman eski haline geri çeviririz zaten. Eğer alıp götürürsek de hani eve aldığımız gibi bırakacağımız için geri çeviririz. Dolabı söker. Aynı şekilde zaten boya badana yapmak şart. Mutfak o kadar küçük arkadaşlar. Burada tencereler, burada tabak ve bardaklar var. Burada lavabo gideri olduğu için yani sadece el deterjanınızı koyuyorsunuz. Kumanya nereye koyacak? Bu mutfakta buzdolabı koyma yeri bile yok. Hani yani o kadar sıkıntılı ki bu mutfak aslında. Ama evimi seviyorum. Enerjisi çok güzel. Buraya bir dolap yaptığımda pirincimi, unumu, kumanyamı çok rahat koyabileceğimi düşünüyorum. Kendime güzel kaplar aldım. Zaten birazdan beraber yerleştireceğiz. Bu dresuar diye geçiyordu. Petek kaplama. Buraya da monteli değil. Cihangir bunu bir kere kendine çekip düşürmüştü. Böyle bir şeyler de yaşadık. Şunlara bir de burada bir raf vardı biliyorsunuz, pembeli duvar. Ikea'dan aldık. Cihangir'de de oda yapıyoruz. Bu ara eve fazla sardık. Yani biz eşimle sürekli evi yeniliyoruz. Çıkamadık. Baktık daha büyük ev. Bu ev 63 metrekare mi hayatım? Öyle.
65-70 arası bir şey.
70 yok.
65 o zaman.
65, tam 65 metrekare. Zorlanıyoruz ama evimizi çok seviyoruz. O zaman biz şu kafada değiliz eşimle. Kiracıyız, ne masraf yapalım değiliz. Yaşadığımız yeri her zaman daha güzel yapmaya çalışıyoruz. Bunları Ikea'dan almıştık. Burada da bir raf vardı biliyorsunuz. O şu an dolapta. Onları Cihangir'in odasına koymayı düşünüyorum, duvarına. Zaten bu evden çıkınca tertemiz eski haline geri çevireceğim. Ben mesela bu evde şeye çok dikkat ediyorum. İşte mermerler, laminatler, el lavabosunun altındaki mutfak dolapları, şişmesin, zarar görmesin, darbe almasın kapılar. Mesela böyle şeylere çok dikkat ediyorum. Çünkü çıktığımda onarımı yapımı bir tık daha zor olur. Ama duvardı falan geri temizler boyarım. Dediğim gibi ev sahibim de çok bu tarz konularda bize anlayışlı. Öyle burayı şimdi boşaltacağım. Nedense hem yenilik yapmak çok hoşuma gidiyor. Bir de gelin bakın. Şuraya sadece şu direğe bir duvar kağıdı aldım. Yani geçen gün oturuyordum. Buraya şu duvar rengine uygun bir duvar kağıdı gördüm. Dedim ki ya neden olmasın? Ama buraya da aldık. Cihangir'in odasını yapmaya usta gelince bu duvar kağıdını buraya taktıracağız. Umarım beğenirsiniz. Birazcık cıvıl cıvıl bir duvar kağıdı. Umarım beğenilir. Evet öyle. Şimdi burayı toparlıyorum, kaldırıyorum. Ustamıza hazır edeceğim. Ya sen niye Hasan deden gibi oturuyorsun? Uykudan yeni uyandı Cihangir. Cihangir. Hah. Günaydın anne.
Babası gel bak, aynı Hasan dedesi gibi oturuyor. Bak bak şuna bak ya. Çapkın bakışlım. Cihangir aslında anneanneme gidecekti. Ama götüremeden dolap geldi arkadaşlar. Şunlardan almıştım kendime. 3, 6, 9, 12. Bir de Vip Ahmet'in var. Bunlara ve kumanyalarımı koymayı hayal ettim. Yıkadım ben bunları. Kurutmuştum. Şöyle bakın, etiketleri falan var. Bu etiketleri orantılı nasıl <laughs> yapıştırabilirim diye düşünüyorum. Biri aşağıda biri yukarıda olmasın inşallah.
Abi Hatice'm arar mısın?
Tamam, merdiven aç.
Hadi ver. Aynı şapka. Şapkası nerede?
Dur ben şunu halledeceğim.
Hayatım, tak şapkasını.
Hadi bay bay de. Bay bay yap.
Gözüne gelmesin o.
Savaş yapıyor resmen.
Tamam.
Tarz yaptım şimdi. Bakayım. Ya kulakları dışarı.
Bay bay.
Ne işe yaradı? Kız gibi oldu.
Deme şöyle lafları ya.
Arkadaşım çok sinirli bu çocuk ya.
Helal helal. Hadi biz gidiyoruz artık.
Şu kulaklarını kapat aşk.
Tamam ya eve.
Hadi biz çıktık.
Hadi bay bay. Heh, kayboldu gitti.
Teraziyi de şöyle tut.
Bizim dolabımız bitti arkadaşlar. O kadar kaliteli ki. Hatta ben şu içerisi ucuz malzeme olsun dedim.
Aynen.
Fatih abi bana dedi ki o kavanozları falan taşımakta sıkıntı. Yani böyle kendini fikrini kata kata raf aralıklarını bile böyle cetvel cetvel kendisi ölçtü, yaptı. Tam da istediğim gibi oldu. Fatih abi sen İstanbul'un her yerine, Türkiye'nin her yerine.
Evet, hizmet ediyoruz.
Evet, istediğinden bütün ölçülerde mobilya, tasarım hepsini zaten sayfanı etiketleyeceğim ben. Bir de iletişim numaranı bırakayım. Sayfandaki örnek görsellere baksınlar. Muhteşem yani. Çok güzel çalışmalarım var. Eline emeğine sağlık abim.
Eline sağlık abi gerçekten.
İyi günlerde kullanın.
Rica ederiz. Fatih abinin kart vizitini hemen size şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada açık adresi, telefon numaraları ve Instagram adresi mevcut. Buradan kendisine güvenle ulaşabilirsiniz. Bakın yapmış olduğu birkaç çalışmanın da burada görseli var. Sayfasına baktığınızda ne kadar kaliteli işler çıkardığını sizler de bir kez daha anlayacaksınız. Şimdi burada görmüş olduğunuz sedirin içerisindeki kumanyaları çıkarttık. Bunları aldığımız kaplara güzelce yerleştireceğiz.
Şurada da var.
Orası istemesen mi?
Arkadaşlar yardım, kurtarın bize, imdat. Şimdi şu dolap çok güzel oluyor. Ve batız, yani şu an battık.
Ya.
Çok kötü. Şu çekmecenin kavgasını yapıyoruz şimdi. Ben oraya diyorum ki sofra bezlerimi, örtülerimi şu çekmeceye derin derin koyayım.
Bir daha benim
El bezlerimi, runnerlarımı. Beyefendi oraya abur cubur çekmecesi yapacakmış. Üstteki çekmeceyi de boşalttık. Bakın orada baharatlıklar. Ama yok ya, anlaşamıyoruz. Hadi bir cips paketlerini koymaya bir denesene. Aşk.
Ben.
Hadi. Şu üstteki bir çekmeceye koysan cipslerini. Lütfen.
Tamam. Dur, arkaya bir şeyler düşmüş bak. Arkalarda bir şeyler var.
Şu köşede mi? Şşt, sağ köşede mi?
Hı hı, poşet.
Tamam, onları buradan erişip alabiliyoruz.
Nereden erişim?
Şuradan.
Burada.
Ah, nereden başlayacağımı bilemem. Çok yorulduk. Saat kaç? 7.30. Oğlumu çok özledim. Kaçta gönderdim? 2.30 gibi gönderdim. Bayağıdır orada. Anneannem aradı, dedi ki sızlanmaya başladı, gel. Koltukların altına kadar, çekmecelerin içine kadar dip köşe giriştik ve bir sürü çöp çıktı. Can diyor ki çöp evde mi yaşıyoruz? Bu çekmecelerin içerisinde mesela su bardaklarını buraya aldım. Belki zamanla burası kullanışlı gelmez, yerine götürürüm falan. Çünkü sedirden çıkardığım malzemelerin bir takımı buraya sığmadı. İşte robot gibi falan. Onları dolapların içine dağıtmaya çalıştım. Dolap çok güzel oldu. Dolaba mı geleyim artık, açayım, tamam. Ama sürpriz kaçmasın. Dolap çok güzel oldu arkadaşlar. Burada tacıyla beraber bütün durdu. Şu yukarıdaki bir Ahmet'in kutuları. Onların kapakları pek güzel tutmuyor. Şunların kapakları da çok güzel tutmuyor. Biz bunlardan çok memnun kaldık. Bundan 12'li almıştım. Bir 12'li daha alıp hem buraya hem de yukarıya bütünlük sağlaması açısından daha şık duracağını düşünüyorum. Buraya da yine şunlar gibi daha minimalist baharatlıklar alabiliriz. Bilmiyorum şu anda bakmadık, bakacağız. Burası bütün baharatlık dolabı oldu ve çok güzel oldu. İyi ki de böyle oldu. Çok beğendim. Eşim de çok beğendi. Şunların devamını aldığımızda şu 3 raf bütünlük sağladığında çok şık duracağına eminim. Burası birazcık dağınık bir dolap. Ama işte küçük ev aletleri. Ondan sonra işte ekstradan alınmış stok mu denir artık. Fazladan kalan paketleri buraya koyduk. Bu rafların arasını Fatih abiyle biz konuşurken hep bunları düşünerek aslında konuştuk. Hani burası baharat konulacak. Aslında ben buraya bir rafı bir tık daha dar kullanıp kahve fincanlarını dizmeyi de düşündüm. Ama hani mesela şurayı 3'e bölmeyi de düşündüm. Fatih abi dedi ki şurada zaten minik mıknatıs da hemen yapılıyor. Sen bir kullan, öyle kullanmak istersen rafı temin ederiz, sıkıntı değil dedi. O yüzden şu anlık böyle güzel.
Küçük eve sığmak zor arkadaşlar. Küçük evde düzen sağlamak çok zor. Oğlum beni çok özledi. Hadi gidelim anneannemi ve oğluşumu sevelim.
Cihangir bir saat daha dayansaydı.
Masumlar Apartmanı.
Bunları atmasak mı Hatice'm?
Bu daha.
Bunları atmasak olmaz mı?
Ay, benim atmam lazım. Senin gece onu çöpten toplaman lazım.
Aynen. O yüzden kutunun içine koymayacağım.
Zaten evde benim attığım her şeyi topluyorsun da neyse.
Yana asacağım.
Bu arada bize bu akşam misafirimiz vardı. Özbekistan'dan. Değil mi?
Aynen.
Ama bir aksilik çıktılar, gelemiyorlar. Onlara buradan tekrardan selamlarımızı iletelim, sevgilerimizi. Minik bir hazırlık yapmıştık ama ziyan yok. İnşallah tekrardan buluşuruz. Geldik.
Bunları nasıl indireceğiz?
Çekmeceyi de rahatlıkla aç kapa var.
Bir tek içime sinmeyen nokta bardakları çekmeceye koydu annesi. <laughs> Orada anlaşamadık.
Anneanneciğim. Şişt, bak bak ne anlatıyor. Anneciğim geldim ben. Evde temizlik yaptım. Sen olsaydın her tarafı mahvederdin orada.
Evet. Artık televizyona el vuramayacaksın Cihangir. Artık televizyonda senin ellerin olmayacak.
Anneciğim çok ağzına akıyor ha bunun.
Ha, çok akıyor.
Evet anneanne gece de Cihangir'i aldık.
Aha bak elimde boyuna bez. Bir burnunu sileyim.
<laughs> Tamam ya. Ay bu da var ya. Bizimle hiç kalmak istemiyor. Hemen gezmek istiyor. Bebek arabasının gezinecek bir şey olduğunu biliyor çünkü. Hadi gel. Hava da mis gibi. Şapkasını takmadım o yüzden. Ayakkabıları da elimde.
Ne?
Evimize geldik. Komşum sabah bana börek getirmişti. Ben de ona kekimden götüreceğim.
Akşam çorabı mı nerede bunun?
Valla şimdi çıkarmıştır ya.
Ha tamam o zaman.
Getir. Getir getir. Cihangir'i de çok sevdikleri için 2 dakika Cihangir'i götüreceğim yanlarına. Cihangir ne yapmış biliyor musunuz kızlar? Benim fotoğrafımı görmüş. Anneannem göstermiş, ağlamaya başlamış.
Bak şimdi de alacak bence.
Gel. Cihangir bay bay.
Cihangir bak bay bay.
Bay bay. Bay bay. Anneciğim bay bay.
Dur bakalım. Bekle bakalım.
Bay bay yapıyor. Senin bay bay yapanı. Bay bay.
Bay bay yapıyor ya, ağlatma ya. Vallahi kaç yılında ne zaman yeni mi boyadın?
Bir kere, yok bir sene oldu. Değil mi Sümeyye, bir sene oldu.
Ne?
Apartman için boyalayalı.
Evet, bu odamızın eski hali. Uzun süredir bu odayı bu şekilde kullanıyoruz. Bu sedirin içerisindeki malzemeleri mutfağı dolabına aktardık. Çok küçük, videodan ne kadar gözüküyorsa bir o kadar daha küçük bir oda burası. Şöyle geniş açıyla da göstermek istiyorum. Buzdolabı maalesef ki burada kalacak.
Ben yine bir video çektim ama bu odanın eski bu düzenini iyi hatırlayın. Burası çok küçük. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sedirden sonra 6 karışlık yer. Bu sedir satıldı. Bunun içerisine aktardık. Boş mu? Hiçbir şey yok. Aynen. Şimdi temizlenecek. Üst katta komşumdaydık az önce zaten. Sediri onlara vereceğiz. Vermeden önce yüzlerini güzelce yıkamak istiyorum ben. Aslında temiz. Yaklaşık bir ay falan oldu yıkayalı. Ama yine de temiz temiz vermek istiyorum. Bütün minderleri, kırlentleriyle beraber vereceğim. Ama o da mutfağına koyacak. O mutfağına koyduğunda müsaade ederse oranın bir videosunu alırım size. Onun mutfağına da çok yakışacağını düşünüyorum. Çok güzel bir sedir. Ben bu sedirden vazgeçiyorum diye Instagram'daki takipçilerim de benimle beraber <laughs> üzüldüler. Ama üzülecek bir şey yok. Yani daha büyük evlerde, daha farklı imkanlarla, daha farklı şekilde hayatımız şekillenecek. <laughs> Çıkaramadım. Bunlar şimdi yıkanacak. Cihangir'i uyutacağım. Ve videomuzu bitirmeye az kaldı. Cihangir bir şeyler yapıyor içerilerde. Onun da çok uykusu geldi. Bu odanın tamamlanması ama muhtemelen bir ayı bulacak arkadaşlar. Yani bir bebek odası turu bir ayı bulabilir. Aslında parça parça yatağıydı, perdesiydi bir şeyler oluştu. Ama yine biraz daha zamanımız var. Tamam, kapatalım. Saat kaç şu an?
Bakmadı.
11'e falan geliyor arkadaşlar. Biz hala sabah kahvaltısında duruyoruz, biliyor musunuz? Ne oldu?
Yemeğe kesinlikle oldu.
Ustalar gitti. Biz bir temizliğe daldık. Cihangir de bekliyor falan. Acele ettik. Ben neyle karıştıracağım? Kafam durdu. Acele ettik arkadaşlar.
Ses tellerini mi yedin kız?
<laughs> Evet. Açlıktan. Sonra Cihangir'i almaya gittik anneannemlere. Orada bir iki otur sohbet muhabbet. Anneannem de konuşurken bizim aç olduğumuzu bilmeden dedi ki biz de balık yaptık dedi. Yarın ne yemek yapsam hiç yemek yok falan. Dedik tamam, biz makarnaya gene talip evde. Sonra eve geldik. Eve gelir gelmez ben o keki götürdüm sizlerle beraber. Komşum işte sedire verdiği komşum ısrarla çay çay çay. Biz Bir dakika.
Yakalım düzeltir misin?
Biz bu iki, şu tipe bakın.
Ama çaya da hayır, çaya da imkanı.
Kimseye hayır diyemeyiz. Ama yani çok da değerli insanlar bizler için.
Bir davet edilen yere
Sümeyye ve tabii ki yani. Ha, kötü mü oldu olmadı. Ama biz açlıktan bizi çayı yana koydular. Kek, kuru yemiş her şeyi <laughs> sünnet dedik. Sonra abi bırakmıyor. Can'la sohbet güzel. Cihangir'in uykusu geldi. Biberonu evde acıktı falan. Ve biz çok yorgunuz ve açız hani. Ondan sonra <laughs> açlıktan sesim gitti. Bırakmayınca dedim ki ya biz size hayır diyemeden geldik ama biz tam yemeğe oturacaktık. Hala sabah kahvaltısıyla duruyoruz. Aa falan ya onlar da çok mahcup oldu. Aslında söylemek hiç istemedim.
mahcup oldu. <laughs> Herkes yanını söyledi.
Ondan sonra eve geldik ve kapı çaldı. Benim komşum. Ya gerçekten ev alma komşu al ya, değil mi? Bu yani.
Zaten evimiz yok.
<laughs> Allah hep böyle Sümeyye gibi, Bey gibi güzel komşular nasip etsin.
Nasip. Nasip. Ha.
İnşallah.
Komşular da tamam. Bir ev almamız kaldı işte. Sıradaki hedef. İnşallah bakalım ya.
Aşkım çok açım. Çok acıktım arkadaşlar. Ne düzenleyeceğiz? Söyledim ya. Ay kafa gitti valla. Şunlar kapakları çok böyle hani şey ya. Kaç kere döktük. Bunun küçüğü varmış. Bunun küçüklerinden 12'li buraya sipariş ettim. Bir de şundan 12 daha sipariş ettim. Burası böyle tam takım duracak. O zaman bu dolap çok şık duracak eminim. Ama şimdi bir de
Ama neden sipariş verdiğini söyle. Masraf müsrif demesinler senin için sonra.
bunları zaten annemlere götüreceğim.
Heh.
Ama şu kapakları tam oturmuyor. Bu sefer de diyecekler ki beğenmediğim malı annene götürüyorsun. Aslında öyle değil yani.
Hayır. Ben şikayetçiyim sadece.
Evet, can şikayetçi bu arada.
Çünkü kaç defa o kapaklar yüzünden hep düşürdüm.
Evet.
Yerler karabiber, pul biber.
Bir de bakın Mika'ya hani bakın şu çatlaklıklar oluştu. Anneannemlere sorarım. Olur kullanırız derlerse onlara veririm. Böyle bir geniş açıyla göstereyim istedim. Bir de normal bir şekilde göstereyim. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çok yorgunum. Çok <laughs> ses de gidiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.